Dostlar, dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı konu anlatımı soru çözümü çalışmalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. E N S yayınlarından çıkan konu özetli soru bankamızla birlikte. Değerli dostlarım, ikinci tema on üçüncü haftadayız. İkinci video konu anlatımını yapacağız. Metnin ana düşüncesi. Bir de güzelce etkinliklerimiz var. Haydi notlarımız, kitabımız gelsin ve dersimize başlayalım. Evet, on üçüncü hafta ikinci video konu anlatımı sayfa yüz on altıdayız. Evet, metnin ana düşüncesi nedir hocam? Yazarın asıl anlatmak istediği düşünce, yani okura vermek istediği mesaj ana düşüncedir hocam. Bir yazıyı okudun. Ben sana dedim ki ya bu yazıda ne anlatıldı? Sen dedin ki ya hocam iklimin değişmesiyle ilgili bir şeyler anlatıldı. Bu dediğin şey o metnin konusu olur. Peki ya bu metinden sen ne anladın? Ne çıkardın kendi payına? Vallahi hocam okudum. Eğer dikkatli olmazsak yüz yıl sonra bu iklim değişikliklerinden dolayı dünya su sıkıntısı çekecekmiş. Ben bunu anladım. İşte bu da okuduğun metnin ana düşüncesi olur. Yani yazarın vermek istediği mesajdır, unutmayalım. Her yazının bir yazılma amacı vardır. Bu amacı belirleyen de ana düşüncedir. Bir paragrafın konusu belirlendikten sonra paragrafa yöneltilen anlatılanlardan nasıl bir düşünce çıkarılabilir ya da bu parçadan çıkarılabilecek en kapsamlı yargı nedir ya da vurgulanmak istenen nedir gibi soru kalıpları bizi ana düşünceye götürür. Ana düşünce cümlelerin parçanın konusu ve bakış açısıyla sıkı bir ilişki içindedir. Bu cümleler açıklamaya, örnek vermeye, neden ve sonuçları göstermeye, yani geliştirmeye uygun cümlelerdir. Ana düşünce konuyu yalnız bir yönüyle ele alan ve belirginleştiren bir düşüncedir. Paragrafın yazılma nedenidir, temelidir, kesin bir yargı cümlesidir. Yani hocam metnin niçin yazıldığıdır. Sen bir metni okuduğunda bu metin niçin yazıldı? Neyi ispatlamaya çalışıyor? Buna cevap bulduğun zaman ana düşünceyi de kuyruğundan yakalamış olursun. Bak hocam şurada bir örnek var. Gelin birlikte bakalım. Bu ülkenin edebiyatıyla o ülkenin toplumsal yapısı arasında sıkı bir etkileşim vardır. Bak genelde ana düşünceler paragrafın girişinde ya da sonunda verilir. Unutmayın çünkü paragraflar genellikle piramit yöntemiyle yazılır. Yani ya şöyledir ya da şöyledir. Ne demek hocam? Bazıları tümden gelimdir. En başta ana düşünceyi verir. Mesela burada olduğu gibi. Konuya doğru ilerler. Bazen de önce konuyu verir, sonra ana düşünceye doğru ilerler. Ama iki bin on dokuzdan bu yana T Y T sorularında özellikle paragrafların bir de daire biçiminde olanları var. Yani belirli bir yapısının olmadığı, planının olmadığı paragraflar da vardır. İşte burada size çok iş düşüyor. Yani bütün okuduğunuz metinden Ya niçin yazıldı bu metin? Bunu sizin bulup çıkarmanız gerekiyor. Özellikle iki bin on dokuzdan beri çıkan paragraf sorularında. Neyse devam. Edebi eserleri toplumsal açıdan değerlendiren eleştirmenler ve edebiyat kuramcıları sık sık bu gerçeğin altını çizerler. Edebiyatla toplumsal değişmeler arasındaki ilişkiyi vurgularlar. Toplum hayatında oluşan her türlü değişimin edebi ürünlere de yansıyacağını kanıtlamaya çalışırlar. Toplumsal hayatı edebi ürünleri doğrudan etkileyen ve biçimlendiren temel etkenlerin başında sayarlar. E şimdi hocam, edebi eserler toplumsal durum ve gelişmelerden etkilenir, onları yansıtır. Bu mesajı vermek için bu metin yazılmıştı. Şimdi gelelim destek sorularımıza, yani etkinliklerimize. Bu parçada asıl anlatılmak istenen, yani metnin ana düşüncesi, mesajı ne hocam? Mesajı. Her kahve aynı tadı taşımaz. Dostlarla içilen kahve neşedir. Kahkahalar köpüklerin üzerinde yüzer. Sahilde oturduğun rüzgarlı bir sonbahar günü en sevdiğin dostunu ağlarken içtiğin kahvenin tadı ise kederlidir. Bir pazar öğle sonrası annenin hadi bir kahve yap da içelim dediği kahve huzurdur. Köpükler annenin göz bebeklerine yansıyan, dudağının kıyısında kalan küçük bir gülümsemedir. Metnin konusu kıymetli dostlar kahve. Peki mesajı ne? Yani bu metin niçin yazıldı? Kahvenin tadı, kahvenin kalemi hemen değiştiriyorum. Daha ince bir kalem alalım. Şunu da sileyim. Kahvenin tadı içilen kişiye göre farklı bir anlam kazanır. Anne ile içtiğin kahve neydi hocam? Huzurdu. Dostla içtiğin kahve neydi? Kederdi gibi kişiden kişiye aldığın tat değişiyor. İşte bunu ispatlamak için bu metin yazıldı. Peki şu soruya bakalım. Bu parçada kültürle ilgili olarak vurgulanmak istenen, yani ana düşünce hangisidir? Genel anlamda insan düşüncesinin ürettiği değerlerin tümünü iki ana kümeye ayırabiliriz. Bunlardan ilki maddi kültürdür. Maddi kültür insanoğlunun doğaya egemen olmak için yaptığı tüm araç ve gereçleriyle bunları kullanma bilgisidir. İkincisi ise yaşamı düzenlemek, zenginleştirmek, korumak için konulmuş kurallar dizgesi olan manevi kültür. Bu iki kültür birbirinden ayrılmamalıdır. Böyle bir yaklaşım kültürü daha anlamlı ve yararlı kılar. E o zaman toplumsal değerlerin önemli bir yer tuttuğu, bir bütün olarak ele alınması gerektiği, evet bunu ayırmayın diye mesajı en sonda bize verdi değil mi? O zaman cevabımız iki numara olacaktır. Peki hocam diğer sorumuza bakalım. Aşağıdaki parçalardan hangisi her sanat eseri mutlaka birilerine seslenmek için vardır ana düşüncesi etrafında kaleme alınmıştır?
Her edebiyat yapıtı yazarın açık ya da kapalı biçimde dile getirdiklerinin yanında onun belirtmediği, boş bıraktığı alanları da içerir. Anlamaya ve yoruma açık olan bu boş alanlar edebiyat yapıtında anlamın yoğunlaştığı noktaları oluşturur. Okur, okuma sırasında ön bilgisi ve düş gücüyle bu alanları doldurur ve böylece yapıtı yeniden oluşturur. Mutlaka birilerine seslenmek için. Pek karşılamadı gibi. İkiye bakalım. Edebiyat sanatı toplumdaki sayısız iletişim yollarından biridir. Sanat eseri konuşursa, konuşurken de bir dünya koyarsa ortaya, bunu hiç kuşkusuz birileri için yapar. Mutlaka birilerine seslenmek için. Sanatta güzellik, sanatçının gerçeğin örtüsünü kaldırarak düşsel bir dünyayı bir biçim aracılığıyla görünür hale getirmesinden doğar. Böylece sanat eseri de görünür kıldığı şeyin birilerince algılanmasıyla işlevini yerine getirmiş olur. Evet değerli dostlar, baktığımız zaman her sanat eseri mutlaka birilerine seslenmek için vardır. İki numaralı metini rahatlıkla alabiliriz. Peki aşağıdaki parçalardan hangisi gerçekleri olduğu gibi yansıtan romanlarda yaratıcılığın payı sınırlıdır? Hmm, bunu yansıtan bir metin arayacağız. Başarılı bir romanda çok iyi canlandırılmış bir kişiyi işte her gün karşılaştığımız kişilerden biri diye övmek alışkanlık olmuştur. Ünlü yazar Gorgiot için bir gün sokakta karşıma çıkacak gibi beni yaşadığına inandırmıştı der. İnsanın tasarlayıp düzenlediği bir romandaki yaşayışın gerçek yaşayışa böylesi benzemesi bir başarıdır. Ama bu kadar sade ve anlaşılır olan olayların ve durumların yaratıcılıkla, hani şu reçetesi kolay bulunamayan işle ilgisi nedir? Ve şu son bölümde yukarıdaki mesaja yaklaştı gibi. Bir de buna bakalım. Bir romancı romanını yazarken kendi yaşamından da başkalarının yaşamından da yararlanabilir. Doğaldır bu. Ama romanını salt kendi yaşamı üzerine kurmaya kalkışırsa romanın temel yasalarından birine uymamış olur. Çünkü gündelik yaşamın ayrıntılarıyla romana özgü dünyanın ayrıntıları çatışır. Böyle olunca da hem başarılı bir kurgu sağlanamaz hem de roman okuru ilgilendirmeyen bir sürü gereksiz ayrıntıyla dolar. Romanda ise işlevsel olmayan ayrıntıya yer yoktur. Şimdi ikinci metin daha çok yazarın kendi dünyasıyla olayları sınırlı tutması eleştiriliyor. Oysa bizden istenilen neydi? Gerçekleri olduğu gibi yansıtan romanlarda yaratıcılık payı sınırlanır. Ama bu kadar sade ve anlaşılır olan olayların, yani gerçekçi olayların, durumların yaratıcılıkla, hani şu reçetesi kolay bulunamayan işle ilgisi nedir diyerek bak burada ironik bir şekilde bu durumu eleştiriyor. O zaman bir numarayı almamız gerekecek. Evet kıymetli dostlar, dersimi burada noktalıyorum. on üçüncü haftanın konu tekrar testlerini çözeceğiz bir dahaki dersimizde. Bir test varmış, iki test varmış. Kaçırmayın bu soruları. Sonra da yardımcı düşünceler diye devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi yorum, paylaşım, beğeni, her türlü desteğiniz için sağ olun, var olun. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.